Herkese merhaba arkadaşlar. Ben matematik öğretmeni Samet Hocan. Bugün 5. sınıf matematik dersinde 1. dönem ara tatil matematik çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bu sizlerle birlikte 3. dersimiz olacak. Peki bu dersimizde ne yapacağız? 54 tane sorunun bulunduğu bu testi çözümlerini sizinle birlikte detaylı bir şekilde yapacağız. Şu şekilde sorularımı da göstereyim. 54 tane sorumuz var. Tabii ki tek videoda 54 tane sorunun çözümü sizi sıkabilir. Onun için ben bunu 3 farklı videoda sizlere sunacağım. Evet, bugün 18 tane sorunun çözümünü yapacağız. Sen de hazırsan ilk sorumuzla başlayalım. 987 milyon 654 bin 321 sayısının milyonlar bölüğü ile birler bölüğü yer değiştirirse oluşan sayı aşağıdakilerden hangisi olur demiş. Bölük kavramını bir hatırlayalım. Bölük dediğimiz şey bir sayının sağdan sola doğru oluşturmuş olduğu üçerli grupların her birine diyoruz. Yani burada 321 sayısı bir bölük oluşuyor. 654 sayısı diğer bölüğümüz, 987 ise bir diğer bölüğümüzü oluşturuyor. Peki bu bölüklerin isimleri nelerdi? 321 sayısının bulunduğu bölüğe birler bölüğü, 654 sayısının bulunduğu bölüğe binler bölüğü, 987 sayısının bulunduğu bölüğe ise milyonlar bölüğü diyorum. Şimdi bana ne demiş? Milyonlar bölüğü ile birler bölüğü yer değiştirirse. Hemen değiştirelim. Birler bölüğünde 321 var. Bunu artık milyonlar bölüğüne yazıyorum. Daha sonra binler bölüğünde herhangi bir değişiklik yapmıyorum. 654'ü yazdım. Daha sonra milyonlar bölüğünü ne yapıyorum? Birler bölüğüne yazıyorum. 987 oldu. Evet, cevaplarıma bakacak olursam doğru cevabım D seçeneği olacaktır diyorum. İkinci soruma geldim. İki bölüklü, rakamları farklı, buraya dikkat et. En büyük doğal sayı aşağıdakilerden hangisidir? İki bölüklü ise benim oluşturabileceğim sayı en fazla kaç basamaklı olabilir? 6 basamaklı olabilir. Zaten sayıları büyük olabilmesi için de basamak sayısının en fazla olması gerekiyor. Rakamları farklı dediği için ve en büyük doğal sayı oluşturduğum için neyle başlıyorum? 9 ile başlıyorum. Sonra 8, sonra 7, sonra 6, sonra 5 ve son olarak da 4 rakamını kullanıyorum. Evet, cevaplara bakacak olursak doğru cevabımız B seçeneğinde verilmiştir. Üçüncü soruma geldim. Yukarıda özellikleri verilen sayı aşağıdakilerden hangisi olabilir diye sormuş. Özelliklere bir bakalım. Milyonlar basamağındaki rakam 3'tür. Hemen milyonlar basamağına bakıyorum. 0 rakamı var. Milyonlar basamağında 3 rakamı var. A seçeneğini dolayısıyla burada ne yaptık? Eledik. Sonra diğer B seçeneğine bakalım. Milyonlar basamağında bakın 3 rakamı var.
D seçeneğinde de milyonlar basamağında 3 rakamı var. Binler bölüğündeki, dikkat et bak bölükten bahsediyor. Rakamların çarpımı 5'tir diyor. Şimdi sayımın bölüklerine bakacak olursam binler bölüğünde 511 sayısı var. Zaten A seçeneğini elemiştim. Tekrardan ona bakmayalım. Şimdi geldik B seçeneğine. Binler bölüğündeki sayılarım 51. 0'da dikkat et. 0 çarpı 5 çarpı 1'den burası ne olacak? 0 olacak. O zaman B seçeneği ne yapıyoruz? Eliyoruz. C seçeneğine bakalım. Binler bölüğünde 511 sayısı var. 5 ile 1'i çarptım 5. 5 ile 1'i tekrardan çarptım yine 5 oldu. Bu kalsın. D seçeneğinde de 151 sayısı var. 1 ile 5'i çarptım 5. 5 ile 1'i çarptım yine 5 oldu. Binler bölüğündeki rakamın çarpımı 5'e eşit oldu diyoruz. Yüzler basamağındaki rakam onlar basamağındaki rakamdan büyüktür. Yüzler basamağına bakıyorum 2, onlar basamağına bakıyorum 8. Büyük demişti, büyük değil. Yüzler basamağında 8 var, onlar basamağında 6 var. Evet, yüzler basamağındaki rakam onlar basamağındaki rakamdan ne diyoruz? Büyüktür diyoruz. Evet, geldik dördüncü örneğimize. 1, 5, 3, 0, 7 ve 4 rakamlarını birer kez kullanarak yazılan 6 basamaklı en küçük sayı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi eğer küçük sayı oluşturmak istiyorsan ne ile başlıyordun? 1 ile başlıyordun. 0 varsa 0'ı unutmuyorduk. Bakın 1 ile 0'ı kullandık. Sonra en küçük rakamımız 3 var. Sonra 4 var. 3'ü kullandım. 4'ü kullandım. 5 ve 7 şeklinde sıralamamız devam ediyor. Baktığımız zaman cevabımız 103.457 olması gerekiyor. Doğru cevap B seçeneğinde verilmiştir. Evet, geldik 5. örneğimize. Yukarıdaki şekil örüntüsü devam ettirilirse kaçıncı adımdaki kare sayısı 13 olur diye sormuş. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken şey kare sayısı. Küçük bir tablo yapacak olursak tablomuzu nasıl yapıyorduk şekil örüntülerinde? Adım sayısı yazıyorduk. Altına da burası için kare sayısı dediği için biz buraya kare sayısını yazacağız. Şimdi birinci adımımızda bir tane kare, ikinci adımımızda 3 tane kare, üçüncü adımımızda ise 5 tane kare mevcut. O zaman örüntünün kuralına bakıyorum. Örüntümüz ne olmuş? Artarak devam ediyor ve her seferinde ikişer ikişer artıyor. 2 arttırırsak 7 oldu dördüncü adımda. Beşinci adımda 9 oldu. Devam ediyor örüntümüz. Altıncı adımda 11 oldu ve bizden istediği adıma geldik. Yedinci adımda 13 oldu diyoruz. Evet, doğru cevabımız B seçeneği oldu. Geldik 6. sorumuza. Yukarıdaki örüntüye göre 5. adımdaki üçgen sayısı kare sayısından kaç fazladır diye sormuş. Burada da iki farklı şekil vermiş. Şekil örüntülerinde hemen tablomuzu oluşturalım. Adım sayısı, Bu sefer tablomuz ne olacak? Biraz daha büyük olacak. Çünkü burada hem kare kullanılmış, kare sayısı diyelim, hem de ne kullanılmış? Üçgen kullanılmış. Üçgen sayısı. Şimdi birinci adıma bakıyorum. Birinci adımda bir tane kare kullanılmış. 1, 2, 3, 4 tane de üçgen kullanılmış. İkinci adıma gelecek olursam, ikinci adımda 2 tane kare kullanılmış. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane de üçgen kullanılmış. Üçüncü adıma geldiğim zaman 1, 2, 3 tane kare kullanılıyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane de üçgen kullanılmış. Bize beşinci adımı soruyor. Dördüncü adımda kare sayısına bakacak olursam birer birer artıyor. O zaman burası 4 olacak. Üçgen sayısı da ikişer ikişer artıyor. Burası 10 oldu. Beşinci adıma gelecek olursak kare sayısı 5, üçgen sayısı ne olacak? 12 olacak. Üçgen sayısı kare sayısından kaç fazladır diyor. 12'den 5'i çıkartırsak da cevabımız 7 olacaktır. Evet, geldik 7. örneğimize. Yukarıda abaküste 9 basamaklı bir sayı gösterilmiştir. Abaküsten bir yeşil boncuk alıp 3 sarı boncuk eklenirse sayının değeri nasıl değişir diyor. Bu ekleme ve çıkarma sorularında hangi basamakta işlem yapıyorsak ona göre sayımızın değeri artıyor ya da azalıyor. Şimdi bir tane yeşil boncuk alınırsa demiş. Yeşil boncuğun bulunduğu basamağa bakalım. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler. Bir tane on binler basamağından eğer boncuk alırsak 1 çarpı on binler basamağı olduğu için on binleri çarpıyorum. Buradaki basamağım ne olacak? 10.000 azalacak. Çünkü ne yapıyorum? Alıyorum. Azalır diyelim. Şimdi 3 tane sarı boncuk eklenirse sarı boncuğun bulunduğu basamak birler, onlar, yüzler, binler basamağı. 3 tane sarı boncuk eklersem 3 çarpı ne olacak? 1000 olacak. Burayı da çarparsam 3000 artacak diyorum. Artar. Azalma miktarım daha büyük olduğu için genele baktığım zaman sayımın değeri ne olacak? Azalacak. O zaman artar dediği seçenekleri ne yapalım? Şu şekilde silelim. Şimdi ne kadar azalacak? 10.000 azalttım. Buna 3000 arttırdım. O zaman sayımın değeri ne olacak? 10.000'den 3000'i çıkartırsam 7000 azalacak diyoruz. Evet, cevabımız D seçeneği oldu. 8. sorumuza geldik. Yukarıdaki tabloda A, B, C ve D ülkelerinin nüfusları verilmiştir. Buna göre nüfusu en az olan ülke aşağıdakilerden hangisidir? Doğal sayıları sıralıyorsan yapacağın iki şey var. Birincisi basamak sayılarına bakmak. İkincisi basamak sayıları aynı ise soldan sağa doğru aynı basamakları karşılaştırmak. Burada verilen ülkelerin nüfuslarının basamak sayıları hepsi aynı ve 7 basamak. O zaman soldan sağa doğru aynı basamakta bulunan sayılarımı karşılaştıracağım. Şimdi başlıyorum. İlk basamakla başlayalım. 5, 5, 5, 5 verilmiş.
Eşitse hemen ne yapacağım? Sağındaki basamağa bakacağım. 6, 6, 7, 6. Bize en azı soruyor ya, büyükten küçüğe doğru sıralayalım, en azı bulalım. Şimdi baktığımız zaman 6, 6, 7, 6 var. 7 daha büyük. O zaman en fazla nüfusa sahip ülke ne olacak? C ülkesi olacak. C'ye artık bakmanıza gerek yok. Şimdi devam ediyorum. A, B ve D'ye bakıyorum. 7, 7, 7. Sonra diğer basamağa bakıyorum. 5, 0 var, 5 var. Şimdi bakın burada 0 ise o zaman bu A ve D ülkesinde ne olacak? Küçük olacak. Burası en küçük. Aslında cevabımızı ne yaptık? Bulduk ama biz yine sıralamamızı yapalım. A ülkesiyle D ülkesini karşılaştırıyorum. Burada 2 var, burada 4 var. 4 daha büyük D ülkesi, sonra A ülkesi, en küçük ise B ülkesi diyoruz. Evet, cevabımız B seçeneği olacaktır. 9. soruya geldik. Bayramda 350 TL harçlık biriktiren Selim her hafta 14 TL harcamayı planlıyor. Buna göre Selim'in 12 hafta sonra bayramda biriktirdiği paradan kaç TL harçlığı kalır diyor. Şimdi bu soruda önce ne yapalım? 12 hafta sonunda kaç TL harcadığını bulalım. Her hafta 14 TL harcıyorsa ve 12 hafta boyunca bunu yapıyorsa 12 ile çarpacağım. 2 ile 4'ü çarptım 8, 2 ile 1'i çarptım 2, 1 ile 4'ü çarptım 4. Bir basamak sola yazıyoruz, bunu unutmayalım. 1 ile 1'i çarptım 1 oldu. Burayı toplarsam 12 hafta sonra harcamış olduğu miktarı bulabilirim. 168 lira. Toplam ne kadar param vardı? 350 liram vardı. O zaman 350 ile 168'i ne yapacağız? Çıkartacağız. Geriye kalan parasını sorduğu için. 0'dan 8 çıkmaz. Komşudan 10'lu kaldık. 10'dan 8 çıkarsa 2 kaldı. 4'ten 6 çıkmaz. Komşudan 10'lu kaldık. 14'ten 6 çıkarsa 8 kalır. 2'den 1 çıkarsa da 1 kalır. 182 TL'si kalacaktır diyorum. Evet, geldik 10. sorumuza. Aşağıdaki sayıların basamak değerleri verilmiştir. Birinci sayı, ikinci sayı. Buna göre birinci sayı ile ikinci sayının toplamı kaçtır demiş. Şimdi birinci sayıma bakıyorum. 20.000 var. O zaman bu 10 binler basamağında 2 rakamı demek. Binler ve 10 binlerden sonra binler basamağı geliyor. 7000 demiş. O zaman buraya 7 yazıyorum. Yüzler basamağı geliyor. 1 yazıyorum. 100 sayısı var. Onlar basamağında 9 sayısı var ve birler basamağında 8 rakamı vardır diyoruz. Birinci sayımızı oluşturduk. İkinci sayımızı da oluşturalım. 30.000 demiş. O zaman 10 binler basamağında 3 rakamı var. Binler basamağında 1 rakamı var. Yüzler basamağında 8 rakamı var. Onlar basamağında 6, birler basamağında da 6 rakamı var. Bunların toplamını bize soruyor. 8 ile 6'yı topladık 14, elde var 1. 9 ile 6'yı topladık 15, bir de elde var 16. 16'nın 6'sı elde var 1. 1 ile 8'i topladık 9, bir de elde var 10. 10'un 0 elde var 1. 7 ile 1'i topladık 8, bir de elde var 9. 2 ile 3'ü topladık 5. 59.064'e eşit oldu diyoruz. Doğru cevabımız A seçeneği oldu.
Evet, 11. sorumuzla devam edelim. Yukarıdaki kartlarda yazılı olan rakamları basamaklarına göre sıralarsak hangi sayı olur demiş. Şimdi bu gibi sorularda en büyük basamağı bulalım. Birler, binler, milyonlar, yüz binler, onlar, 10 milyonlar, 10 milyonlar en büyüğü. 10'la başlayalım. 7'yi yazdık. 10 milyonlardan sonra milyonlar geliyor. Oraya 4'ü yazıyorum. Sonra yüz binler olması gerekiyor. 5 rakamı var. 10 binler olması lazım. 10 binler basamağı verilmiş. 3 rakamı var. Binler basamağında bakıyorum 0 rakamı var. Yüzler basamağında 9 rakamı var. Onlar basamağında 1 rakamı var ve birler basamağında 3 rakamı var diyoruz. Evet, 74.530.913 sayısını elde ettik. Cevabımız C seçeneği olacaktır. 12. sorumuza geldik. Hafta sonu maçları için Fenerbahçe stadından 39.617 kişi, Galatasaray stadından 33.512 kişi, Beşiktaş stadından 26.544 kişi bilet satın almıştır. Buna göre hafta sonu için bu takımların maçlarına kaç kişi bilet almıştır diyor. Burada ne yapacağız? Alınan biletleri toplayacağız. Fenerbahçe stadı için 39.617, Galatasaray stadı için 33.512 ve Beşiktaş stadı için 26.544 tane bilet alınıyor. Bunları toplayalım. Toplama işlemi yaparken aynı basamakta bulunan sayılarımı alt alta yazmaya dikkat ediyorum. 7 ile 2'yi topladım 9, 4 ekledim 13. 13'ün 3'ü elde var 1. 1 ile 1'i topladım 2, 4 daha 6, bir de elde vardı 7, elde yok. 6 ile 5'i topladım 11, 5 daha 16, 16'nın 6'sı elde var 1. 9 ile 3'ü topladım 12, 6 daha 18, 1 daha 19, elde var 1. 3 ile 3'ü topladım 6, 2 daha 8, bir de elde var 9 diyoruz. Evet, cevabımız 99.673 oldu. Doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. 13. soruya geldik. Faruk ve kardeşi Ozan bir oyun oynuyor. Faruk Ozan için aşağıdaki düzeneği hazırlamıştır. İşlemleri yaparak ilerleyecek olan Ozan en son hangi kutucuğa gelirse Faruk Ozan'a o kutunun altında yazan yiyecekten alacaktır diyor. Ozan işlemleri doğru yaparsa Faruk Ozan'a hangisini alır diyor. Şimdi yukarıdan aşağıya doğru işlemleri yapacağız. Burada işlemlerin cevapları verilmiş. Mesela 76.404 sayısından 37.602'yi çıkartacağız. Eğer cevabımız 39.902 ise sol tarafa, 38.802 ise sağ tarafa gideceğiz. Sonra belirtilen işlem hangisi ise onu yapacağız. Burada sonucunu bulacağız. Burada da çikolata, pasta, dondurma ya da cipsten birini Faruk Ozan'a verecek. Şimdi işlemleri sırasıyla yapalım. İlk önce hangi işlemi yapıyorum?
6404 sayısından 37.602 sayısını çıkartacağım. Evet, 4'ten 2 çıkarsa 2 kalır. 0'dan 0 çıktı, 0 kaldı. 4'ten 6 çıkmaz. Komşudan 10'luk aldık. Buraya bir 10'luk eklersem 14 oldu. 14'ten 6 çıkarsa 8 kalır. 5'ten 7 çıkmaz. Komşudan 10'luk aldık. 15'ten 7 çıkarsa 8 kalır. 6'dan 3 çıkarsa da 3 kalır. Cevabımız 38.802 oldu. Yani dolayısıyla ben nereden devam edeceğim? Şurada mavi kısımdan devam edeceğim. Daha sonra burada hangi işlemimiz var? Toplama işlemi var. Burada dikkat et. Aynı basamaklar alt alta gelecek. 33.337 bu 5 basamaklı bir sayı. Diğeri 4 basamaklı 4906. Birler basamağından başlayarak aynı basamakta bulunan sayılarımı alt alta ne yapıyorum? Yazıyorum. Sonra toplayalım. 7 ile 6'yı topladık 13. Elde var 1. 3 ile 0'ı topladık 3. Bir de elde var 4. 3 ile 9'u topladık 12. Elde var 1. 3 ile 4'ü topladım 7. Bir de elde var 8. 3'ü de ne yapıyorum? Aşağıya yazıyorum. Cevabım 38.243'e eşit oldu. Bunun sonucunda Ozan Faruk'tan ne kazanmış oldu? Dondurma kazanmış oldu. Evet, bir sonraki örneğimize devam edelim. 14. sorumuza geldik. Asım Bey 4817 TL laptop, 3875 TL'ye de telefon alacaktır. Kaç para ödeyeceğini tutarları en yakın onluğa yuvarlayarak hesaplayan Asım Bey gerçek tutardan ne kadar fazla tahmin etmiştir? Şimdi önce isterseniz gerçek sonucu bir bulalım. Laptop için 4817 TL ödüyor. Telefon için ise 3875 TL ödüyor. Toplayalım. Gerçek sonucumuz 7 ile 5'i topladım 12. Elde var 1. 1 ile 7'yi topladım 8. Bir de elde vardı 9. 8 ile 8'i topladım 16. Elde var 1. 4 ile 3'ü topladım 7. Bir de elde var 8. Bu bizim gerçek sonucumuz. Tahmini sonucu bulurken ise ne yapmamızı istiyor? En yakın 10'la yuvarlamamızı istiyor. Bakın şurada belirtilmiş. En yakın 10'la yuvarlayarak hesaplayın diyor. Şimdi değerlerimizi en yakın 10'la yuvarlarsak onlar basamağında bir rakamı var. Sağındaki rakam 5 ve 5'ten büyük olduğu için 4820'ye yuvarlanır. 3875 sayısı onlar basamağına göre yuvarlayacak olursam sağındaki rakam 5 ve 5'ten büyük olduğu için yuvarlayacağım rakamı 1 arttırıyorum. Yani 3880'e eşit oldu. Şimdi burayı toplarsam 0, 2 ile 8'i toplarsam 10'un 0'ı, elde var 1. 8 ile 8'i toplarsam 16, bir de elde var 17, elde var 1. 4 ile 3'ü topladım 7, bir de elde var 8.
Evet, tahmini sonucumuz daha büyük olduğu için 8700'den aradaki farkı bulmak için 8692'yi çıkartıyorum. 0'dan 2 çıkmaz. Komşudan alacak. Komşuda yok. 7'den bir onluk aldık. 6 kaldı. Buraya bir onluk verdik. Buradaki onluğu komşuya vereceğiz. 10'dan 2 çıkarsa 8 kalır. 9'dan 9 çıkarsa 0 kalır. 6'dan 6 çıkarsa 0. 8'den 8 çıkarsa 0 kalır diyoruz. Evet, aradaki farkımız ne oldu? 8 oldu diyoruz. Evet, 15. sorumuza geldik. Aslı alışverişte ilk 428 TL'ye bir ayakkabı ve 173 TL'ye bir pantolon almıştır. Bu alışverişte ödeyeceği tutarı bulmak için fiyatları en yakın onluğa yuvarlayarak Aslı ile aynı eşyaları olan Elif ise fiyatları en yakın yüzlüğe yuvarlayarak tahmin yapıyor. Aslı ve Elif'in buldukları sonuçların toplamı kaçtır diyor. Şimdi en yakın onluğa yuvarlayacak olursak ayakkabı için onlar basamağında 2 rakamı var. Sağındaki rakam 5 ve 5'ten büyük olduğu için bir sonraki onluğa yani 430 oldu. 173 sayısını onlar basamağına göre yuvarlarsam sağındaki rakam 5'ten küçük olduğu için yuvarlayacağım rakamı aynen bırakıyorum. Şimdi burayı toplarsam Aslı'nın almış olduğu alışverişten ödemesi gereken tutarı bulalım. 3 ile 7'yi topladık. 10'un 0'ı elde var 1. 4 ile 1'i topladım 5. Bir de elde vardı 6. Toplam 600 TL ödemiş oldu. Şimdi de Elif'in ödediği tutarı bulalım. En yakın yüzlüğe yuvarlayarak tahmin yapıyor. Yüzler basamağına göre yuvarlarken yüzler basamağının sağındaki rakam 5'ten küçük olduğu için yuvarlayacağım rakamı aynen bırakıyorum. Daha sonra 173'e bakacağım. Yüzler basamağının sağındaki rakam 5 ve 5'ten büyük olduğu için yuvarlayacağım rakamı 1 arttırıyorum. Burası da 200 oldu. Burayı da toplarsak ne olacak? 600 olacaktır. Evet, ikisinin de elde ettiği sonuçlar aynı oldu. 600 ile 600'ü toplarsak cevabımız 1200'e eşit olacaktır diyoruz. Evet, geldik 16. sorumuza. Verilen çarpma işlemine göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Şimdi çarpma işlemini nasıl yapıyorsanız çarpma işleminde verilmeyenleri bulurken de o şekilde düşünmemiz gerekiyor. Ne demek istiyorum? Şimdi ben önce buradaki sayımla yani 30 ve daire sayımla 6'yı çarpıyorum. Sonucunu ne yapıyorum? Buraya yazıyorum. Daha sonra ise ne yapıyoruz? 2 ile buradaki sayımı çarpıyorum. Buraya sonucunu yazıyorum. Tabi burada sonuç yazılırken fazladan bir basamak kaydırılmış. Ama çok sorun olacağını düşünmüyorum. Şimdi eğer buranın sonucu 616 ise 2 ile çarptığım zaman buradaki sayıyı vermesi gerekiyor. Yani şöyle düşünün. 3, 0, bir de dairemiz var.
Şurası daire, içini boyayalım. Karışmasın sıfırla. Bunu 2 ile çarptığım zaman elde ettiğim sonuç nedir? 616'dır. Bir çarpma işleminde verilmeyen çarpan nasıl bulunur? Bölme işlemi yapılarak. 616'yı 2'ye böleceğim. 6'nın içinde 2 3 kere var. 3 kere 2 6 çıkardım. 0. 1'in içinde 1 aşağı indirdim. 2 yok. O zaman buraya bir tane 0 koyuyorum. 6'yı da indirdim. 16'nın içinde 8 kere var. 8 kere 2 16 çıkardık. 0 0. Yani burada dairemiz neye eşit olacak? 8'e eşit olacak diyoruz. Şimdi 308 ile 6'yı çarpabilirim. 6 kere 8 48. Elde var 4. 6 ile 0'ı çarptım 0. 4 de elde vardı. 4'ü yazdık. 6 ile 3'ü çarptık. Ne olacak? 18 olacak. Yani üçgeni de 8 olarak buldum. Daha sonra sayılarımı toplayalım. Burada basamağı kaydırmış fazladan. Yani bunu şöyle yazması gerekiyordu. Biz düzeltelim. Evet, bu şekilde yazması gerekiyordu. 8'i aşağıya yazdım. 4 ile 6'yı topladım 10. 10'un 0 elde var 1. 8 ile 1'i topladım 9, bir de elde var 10. Elde var 1. 1 ile 6'yı topladım 7, bir de elde var 8 oldu. Bakın buradaki kare sayımız da 8'e eşit oldu diyoruz. Daire 8'dir. Doğru. Üçgen 8'dir. Doğru. Kare 8'dir. Doğru. Üçü de doğru oldu. O zaman cevabımız ne olacak? D seçeneği olacaktır. Evet, geldik 17. sorumuza. Ayşe bir pazar günü ailesiyle gittiği piknikte papatya toplayıp taç yapıyor. Her yaptığı taçta 41 papatya kullanan Ayşe 147 tane taç yaptığına göre toplam kaç tane papatya kullanmıştır diyor. Şimdi bir tane taç yaparken 41 tane papatya kullanıyorsa ve 147 tane yapması gerekiyorsa burada 147 ile ne yapmalıyız? 41'i çarpmamız gerekiyor. 1 ile 7'yi çarptım 7, 1 ile 4'ü çarptım 4, 1 ile 1'i çarptım 1. 4 ile 147'yi çarpacağım ama sonucumu bir basamak sola yazacağım. 4 ile 7'yi çarptım 28'in 8'i elde var 2. 4 ile 4'ü çarptım 16. 2 de var elde 18. Elde var 1. 4 ile 1'i çarptım 4, bir de elde var 5 diyoruz. Sonra bunları toplayacağım. 7, 4 ile 8'i topladım 12, elde var 1. 1 ile 9'u 8'i topladım 9, bir de elde var 10, elde var 1. 5 ile 1'i topladım 6. 6027'ye eşit olacaktır diyorum. Evet, geldik 18. sorumuza. Ürünlerine indirime sokan bir mağaza her kazağı 49 TL'den satışa sunuyor. Kazakların satışından toplam 7301 TL kazandığına göre bu mağaza kaç kazak satmıştır? Toplam satmış olduğu kazak miktarını bulmak için ne yapacağım? Bölme işlemi yapacağım. 7301 sayısını 49 sayısına bölüyorum. Bölelim.
7'nin içinde 49 yok. 73'ün içinde 49 bir kere var. 1 kere 49 49. 49'u çıkartırsam 3'ten 9 çıkmaz. Komşudan 10'lu kalacağız. 13'ten 9 çıkarsa 4 kalır. Burada 6 kalmıştı. 6'dan 4 çıkarsa da 2 kalır diyoruz. Sonra 0 aşağıya indirdim. 240'ın içinde 49 kaç defa var? 5 kere desek 5 kere 9 45. 5 kere 4 24 derler 245 oluyor. Fazla oluyor. O zaman kaç kere olacak? 4 kere olacak. 4 kere 9 36, elde var 3. 4 kere 4 16, 3 de elde vardı. 19 oldu. Çıkartalım. 0'dan 6 çıkmaz. Komşudan 10'luk aldık. Burası 3 kaldı. 10'dan 6 çıkarsa 4 kalır. 3'ten 9 çıkmaz. Komşudan 10'luk aldık. 13'ten 9 çıkarsa da 4 kalır diyoruz. Sonra 1'i aşağıya indiriyorum. Şimdi 49 ile neyi çarparsam 441'e eşit olur. Onu düşünmem gerekiyor. Şimdi burada ne yapalım? Burası 10 olsa 490 olur. Fazla olur. 9 kere var diyelim. 9'u 9'u çarptım. 81'in 1'i elde var 8. 9 ile 4'ü çarptım. 36. 8 de elde vardı. 44 olacaktır. 36 ile 8'i toplarsam 44 olur. Çıkartırsam da burası ne oldu? 0, 0, 0 oldu. Evet, doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Toplamda satmış olduk. Kazak miktarını bulmuş olduk. Evet arkadaşlar, bu sorumuzla birlikte bu videomuzu tamamlayalım. Videonun da başında söylediğim gibi 54 tane sorunun çözümünü yapacağız. Bunu 3 farklı videoda sizlerle birlikte olacak. Bugün 18 tane sorunun çözümünü yaptık. Videolarımız çok aralıklı olmadan sizlerle birlikte olacak. Ara tatilde güzel bir tekrar yapmak amacıyla bunları yayınlıyorum. Yine soru çözümlerimize devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere.